Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Normalde yeni bir detay videosu diyecektim ama bayağıdır video gelmiyor, bana iki tane karakter falan çıktı arkadaşlar. Neyse bugün arkadaşlar uzun zaman sonra efsane bir video ile karşınızdayım. Bayağı güzel detaylarımız, bug'larımız, bilgilendirme falan bayağı güzel şeyler olacak bu video arkadaşlar. Özellikle son savunma oyun moduyla alakalı bayağı güzel detaylarımız var. Yeni karakterimiz Gus'la alakalı ve yeni etkinliklerle alakalı arkadaşlar çok güzel detaylarımız olacak bu videoda. O yüzden bence sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. O zaman arkadaşlar ilk detayımıza beraber başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar son savunma modunda Tara'nın aksesuarıyla beraber gireceğiz. Sadece Tara'nın değil, bayağı bir karakterde işe yarıyor bu. Bu arada arkadaşlar detay videoların devamını istiyorsanız 500 like bekliyorum sizlerden. 500 like'de şöyle bir video yapmayı düşünüyorum. Bu arada oyuna niye girmiyor lan bir saattir? Oğlum benim şansım var ya, bir de acelem var videoyu. 500 like'da arkadaşlar oyundan kaldırılan özellikler diye bir video yapmayı düşünüyorum. O videoyu kesinlikle kaçırmayın yani 500 like gelirse tabii ki de. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum yani. Evet şimdi son savunma oyun modunda arkadaşlar eğer Tara alırsanız ve Tara'nın bu aksesuarını seçerseniz hiçbir işe yaramıyor. Böyle mesela attım arkadaşlar. Gerçi şu an düşman yoktu. Biraz yanlış attık ama düşman olduğu zaman da bile düşmana saldırmıyor ve ben internet biraz kötü galiba. Birazdan arkadaşlar internet düzelecek. Şimdi hafiften bir kasma var. Neyse şimdi mesela robotların üstüne arkadaşlar aksesuarımı attığın zaman gördüğünüz gibi robotlara saldırmak yerine gidip robotun yanına gidiyor. Normalde biliyorsunuz ki mesela savaş topunda düşmanlar öldüyse bizim yanımıza geliyordu. Burada arkadaşlar biz hayattayız, yani bizim düşmanlar da hayatta ama abi bu arada adamlar da ayıp oldu şimdi. <laughs> Girdik hiç oynayamadık ama mesela atıyorum arkadaşlar aksesuarı, yani gidip mal gibi aa bir tane saldırı demek tam yanına koyunca arkadaşlar saldırıyorlar, evet. Bu da güzel bir detay da oğlum oyun bitmiyor. Neyse ben bitince geri döneceğim arkadaşlar. Evet birinci detayımız arkadaşlar Tara'nın ikinci aksesuarı nedense bir bug sanırım, ileride düzeltir diye düşünüyorum. Bir bug'ımız daha var arkadaşlar. Gerçi bu bug olmayabilir. Muhtemelen bug değildir. Bu Supercell herhalde 8 biti trollememiz için arkadaşlar Gale'ın trambolininde bir ayar çekmiş. Şimdi o ayara da bakacağız. Son savunma oyun modunda arkadaşlar bu arada internet düzelttim. 3, 2, 1 saniyesi var. Şimdi bir donsun arkadaşlar. Bak mesela ben kendi takım arkadaşım burada fırlatacağım ama 8 bit uçmuyor arkadaşlar. Herhalde bu troll yapmamamız içindir diye düşünüyorum ama oho oğlum. Aa trambolin çalışmıyor bile arkadaşlar. Bu bug değil sanırım. Ama sanırım bakın son savunma modunda arkadaşlar şöyle bir bug var. Şurada duvarlar falan var arkadaşlar. Gerçi bu web değil ama duvarları falan kırıyorsunuz. Robotu 8 bit arkadaşlar duvarların içine atıyorsunuz ve hiçbir robot kesemiyor. O bug'ı yapabilirim bir videoda belki. 500 dakika seriler devam edecek arkadaşlar. Ama Supercell herhalde trollememiz için bunu da kaldırmış. Belki şu geri yatma şey bile 8 bit'e işlemiyor olabilir arkadaşlar. Neyse ikinci detayımız da bu şekildeydi. Evet zannediyorum ki eşi denemedim. Mr. P biliyorum. Mr. P'de de o oluyor ama eşi denemedim arkadaşlar. Eşi videonun sonunda deneyeceğim. Çünkü eş işe yaramıyor mı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ekstra yardımcı seçelim ve oyunuma girelim. Oğlum bu arada niye bana sürekli aynı kombolar geliyor lan? Sürekli aynı Alvarez mı geliyor ne yapıyor? Arkadaşlar bence bu bir bug çünkü yani neden bu karakterler robotlara saldırmıyor? Hiçbir özellikle falan böyle bir şey olmuyor. Yani bu bir bug ve haksızlık yani hocam. Belki bu Evet, bu saldırıyor lan, enteresan. Niye saldırıyor? 8000 etrafına geldi ama yakın olunca mı saldırıyor arkadaşlar? Bak bunlar neden 8 bit takip ediyor? Mesela şu anda en yakın düşmana doğru gitmesi gerekiyordu ama bizim 8 bitin yanına geliyor. Herhalde onu beyaz olarak mı ele almış Supercell bilmiyorum arkadaşlar. Ama benim bildiğim kadarıyla düşmanı değil direkt 8000 yerine durup hiçbir şey saldırmaması diye tahmin etmiştim ben kafamda. Öyle değilmiş arkadaşlar. Mesela bak ben bunu tam şuraya atıyorum. Ve robot gidip 8000 yanına gidiyor. Normalde en yakın düşmanın yanına gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bunu attığım zaman en yakın düşmana gitmesi gerekiyordu. Sadece düşman olmadığı zaman benim yanıma geliyordu arkadaşlar ama evet. Son savunma oyun modunda sanırım taretler artık 8000 yanına gidecekmiş arkadaşlar. Şu maç bitirin artık, bitsin bu işkence, yeter artık ya. Bak mesela şu anda robota saldırması gerekirken benim robot mal mal arkadaşlar 8000'in arkasında geziyor. Sadece yakınına gelirse kesiyor. Mesela şunu atarsam ne olacak arkadaşlar? Bunu atınca yine mi? Evet. Yine 8 bitin yanında gezecek sanırım. Yani arkadaşlar bence işte Tara ve Mr. P olanlar bug'dır diye düşünüyorum ama hatta Mr. P de değil. Bence Tara'nınki bug olabilir ama arkadaşlar Gale'ınki Supercell muhtemelen trollemesinler diye bilerek yapmış olabilir. Neyse sıradaki detayımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki detayımız Frank'in sesleriyle alakalı bir detay. Bunun için öncelikle oyunun sesleri açayım, ben kapatmıştım. Evet açayım. Arkadaşlar öncelikle siz bu detayı daha önceden fark etmiş olabilirsiniz. Ben de bu arada detayları böyle topluyorum topluyorum, bir anda bir video hazırlıyorum. Ben de bunu fark edeli bayağı oldu aslında ama bu detay muhtemelen bayağıdır vardı arkadaşlar. Bir karakterin emojisine bastıktan sonra arkadaşlar ateş ettiğiniz zaman normalde emojinin süresi kesilmez ama Frank'te kesiliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, öncelikle bir emojinin sesini dinleyelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde bayağı bir uzun bir emoji süresi var yani, enteresan. Aksesuarın aynı sesi biliyorsunuz ki. Neyse şimdi arkadaşlar emojiye basacağım ve ateş edeceğim ve emojinin sesi kesilecek. Her zaman olmuyor arkadaşlar. Bazen ikinci vuruşta oluyor. Gördüğünüz gibi emoji sesi kesiliyor arkadaşlar. Ben onu can sıkıntısından gidip denerken buldum. Bak mesela tekrar yapalım. Evet, tam kesemedi ama şimdi Frank konuştuğu için kesilmiş olabilir. Normalde arkadaşlar emoji süresi çok uzun olduğu için kesiliyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ateş ettiğin zaman gördüğünüz gibi emojinin sesi kesiliyor. Normalde bütün karakterlere gidip deneseniz de muhtemelen böyle bir şey olmaz. Ya benim tahminimce emojinin süresi çok uzun olduğu için böyle bir şey olmuş olabilir. Bug da olabilir, detay da olabilir. Evet, bazen konuştuğu zaman kesiliyor arkadaşlar. Bazen konuşmasa bile kesiliyor. Yoksa Frank'in gizli konuşmadığı sesleri de mi var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok enteresan. Ama hiçbir şey yapmasanız arkadaşlar belki hasar aldığınızda da kesiliyor olabilir. O şekilde bir şey olmuyor.
Yani diğerlerinin süresi zaten çok kısa olduğu zaman kesildi, bir şey değişmiyor arkadaşlar. Frank'in arkadaşlar emojisi eğer ateş ederseniz kesiliyor. Ya bu bir işimize yarayacak detay değil arkadaşlar. Maçlarda işimize yaramayacak ama detay detaydır yani. Evet arkadaşlar, Gus'ın biliyorsunuz ki üçlüsünü açıklamamışlardı. Normalde bu öyle baktığınız zaman bir korku üçlüsüne benziyor. Çünkü mesela Süper'in adına bakın arkadaşlar. Ürkün çocuk, çılgın balonlar falan arkadaşlar. Burada baktığınız zaman unutulup gitmiş bir Luna Park treninde takılan Gus balonlara bayılır. Balonlar hayvanlar yapma konusunda becerisi sayesinde hem oyalanır hem de yalnız kalmaz. Böyle baktığınız zaman arkadaşlar arkasında hayalet dokusu falan var. Zaten oyunda da hayalet falan atıyor arkadaşlar biliyorsunuz ki. Yani korku teması diyebilirdik ama eğer korku üçlüsü dolu olmasaydı biliyorsunuz ki Mortis, Frank ve Emz'in olduğu üçlü arkadaşlar dolu. Ama arkadaşlar bu üçlü dolu fakat bu karakter de bir korku karakterine benziyor. Bu karakterin üçlüsünü Brawl Talk'ta açıklamamışlardı diye hatırlıyorum ama bir yerlerde açıkladıysa arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsınız, ben bilmiyorum orada, kusura bakmayın. Benim tahminim arkadaşlar Gus'ın üçlüsü Luna Park temasıyla alakalı bir üçlü olabilir. Çünkü unutulup gitmiş bir Luna Park treninde diyor arkadaşlar. Yani Luna Park treninde dediği için zaten direkt ben burada Luna Park teması, palyaço teması olabilir diye düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda böyle palyaço değil, Luna Park'la alakalı bir karakter gelirse muhtemelen Gus'ın üçlüsü gelir arkadaşlar. Zaten bir çocuk karakter. Luna Park treni unutulduysa arkadaşlar muhtemelen de ilerleyen zamanlarda bir Luna Park palyaço teması gelebilir. Hatırlayanlar vardır arkadaşlar, 2,5 sene önce biz şöyle bir teorimiz vardı. Acaba bir Luna Park teması gelebilir mi diye. Çünkü VKBL radyosunda sürekli palyaço sirkle alakalı müzikler çalıyordu arkadaşlar ve onun göndermesi size bayağı bir üzülürüm, hüzünlenirim yani. Çünkü Supercell 2,5 sene önce verdiği detay işine çıktıysa bayağı bir arkadaşlar mutlu olurum. Muhtemelen arkadaşlar Luna Park'la alakalı bir üçlüsü var ve ilerleyen zamanlarda palyaço tarzı karakterler gelebilir. Sıradaki detayımız arkadaşlar birazcık bilgilendirme gibi bir şey. İlerleyen zamanlarda efsane ücretsiz ödüller geliyor ve gördüğünüz gibi yeni etkinliklerimiz de geliyor arkadaşlar. Soygun mücadelesi, elmas kapmaca mücadelesi, bir de ne bileyim ödül avı mücadelesi. 3 tane mücadele geliyor arkadaşlar. Ve bu mücadelelerin hepsi 10 maç, yani 10 ödül olacak. Bir de arkadaşlar bu sprey olacak 11 ödül, yani 11 çarpı 3'ten 33 tane ücretsiz denilebilecek. Yani kazanırsanız ücretsiz, kazanamazsanız yok arkadaşlar. Yani 33 tane ödülümüz bizleri bekliyor. Arkadaşlar 3 tane ödül gelecek. Yani Supercell şu sıralar bayağı hayvanat gibi arkadaşlar mücadele getiriyor. Ama bu güzel bence, bayağı mücadele gelmesi oyunun aktif bir oyun olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar son savunma ile alakalı bir detayımız daha olduğunu söylemiştim. Bunu ben denememiştim. Hiç bilmiyorum. Gerçekten video dışında hiç falan yani denemedim. Şimdi sizlerle beraber deniyorum. Olursa videonun başındaki sayı artabilir. Belki artmaz, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Mr. P'de oldu, Tera'da oldu, işte Gale'da oldu arkadaşlar. Şimdi bunun da biliyorsunuz ki çöpleri var. Acaba çöpler değil gerçi fareleri var. Acaba farelerimiz arkadaşlar 8 bitin peşine takılacak mı? Ve düşmanlara saldırmayacak mı? Öyle olursa saçma olur çünkü zaten fareler direkt patladı gibi gidiyor arkadaşlar. Ultimi kasmak çok zor olacak. Ben kaydı kapatıyorum.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, bir yıl geçti. Hadi lan son vuruştan. Hadi evet. Sonunda arkadaşlar ulti açtım. <gasps> Hayır abi yapma ya. Oğlum var ya arkadaşlar vallahi bir saattir ulti kasmaya uğraşıyorum. Tamam boss öldü. Yapmıyorum arkadaşlar, neyse. Siz kendiniz denersiniz. Ya da yapayım, tamam yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir saat geçti, tekrar deniyoruz bakalım ne olacak. Fareler nereye gidecek? Aa, 8 bite gidiyor, çok saçma gerçekten, evet. 8 bit yanına gidiyor ve patlamıyorlar arkadaşlar. Gerçekten de ben bunun bir bug olduğunu düşünüyorum çünkü haksızlık ya. Çünkü eşin ultisi burada direktmen çöp oluyor arkadaşlar. Bir saattir bunun için uğraşıyorum gerçekten. Neyse arkadaşlar, bir tane de daha detayımız vardı, ona da bakalım kısaca. Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti ve benim detayım kaldırılmış. <laughs> Çok enteresan. Ben arkadaşlar bu kaydı bir gün sonra alıyorum ve gizemli mod oyundan kaldırılmış arkadaşlar. Yani bonus detay olmayacak maalesef videoda, artık bir sonraki detay videosuna saklayacağım onu. Neyse arkadaşlar, aradan bir gün falan geçti. Bu videoyu kaç gündür atmaya çalışıyorum, fark etmesiniz zaten. Etkinlik yoktu, etkinlik geldi arkadaşlar. Gerçekten bu videoda bayağı bir emek oldu yani. 3 gündür 2-3 gün neredeyse videoyu atmaya çalışıyorum. Yani dün çektim. Gece dedim. Şimdi de videonun son kısmını çekiyorum arkadaşlar. Videolar kolay çekilmiyor yani. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Umarım videomuz 500 like alır da ben de şu oyundan kaldırılan özellikleri videosunu yaparım. Ona da herhalde bir hafta falan yaparım arkadaşlar. Neyse, bonus aday olmadı, kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz artık. Şuradan da kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın. Buradan da diğer videolarımıza gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.